Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir Brainrot Çal Part 4'ü yapıyoruz. Ve yeni güncelleme gelmiş oyuna. Bir de arkadaşlar, bugün çok güzel bir şey olacak. Minecraft videosuna uzun bir süre ara verdikten sonra şimdi bugün başlıyoruz. Yani bugün Minecraft şeyini yapacağız. Videosunu çekeceğim. Partını.
Bananita Dolfinita.
Bir de bugün Roblox oynuyorum serisinin part 11.sini yapacağım.
Bananita Dolfinita.
Ve bugün Minecraft'ları yapacağım. Arkadaşlar, bu arada bu şu 2-4 karakteri ben almadım. Satıyorum. Arkadaşımla oynuyordum. Ve oynarken de arkadaşım almış. Ama satıyorum. Abi onu bir alayım, satıyorum yani. Boşuna gitmesin. Şunu da satayım. Şimdi bugün güçlü karakterler almayı deneyeceğiz. Oyuna yeni karakterler de eklenmiş. Şurada birisi adamın şeyini kaçırdı. Görmedim değil. Gördüm yani. Bu arada 6 rebirth takmış oldum. Bu şey istiyordu. Bombardino Crocodilo. Onları aslında almıyordum ama Rebirth için almak zorunda kaldım. Frigo Camelo. Frigo Camelo. Camelo. Benimsin Frigo Camelo.
Chef
Arkadaşlar. Aa, doğru ya, burada 3 Rebirth'iz. Ben kendi telefonumdan altın Rebirth atmıştım.
Perochello Lemonchello.
Ne güzel dondurma şeyi vardı. Güzel şeyler vardı.
Nubini Pizzanini.
Benim basam açık Frigo Camelo gitti. Net gitti. Gitmedi, gitmedi.
Nubini Pizzanini.
Şey istiyordum ben. İstiyordum onu. Oh ya. Zaten adamda bin tane var. Aa, istediğim karakter onda var. Vallahi var. Öbür. Oo!
Nubini Pizzanini.
Glorbo Fruit.
Nubini Pizzanini.
Glorbo.
Frutti Tribo. Aa, çocukta var o da galiba. Arkadaşlar, rebir takmak için. Aa, o bu Bolini Loli. He, o değilmiş zaten.
Glorbo frutto drillo.
Glorbo Frutto Tribo benim, benimsin.
Frutto Drillo.
Glorbo Frutto Tribo benim. Karışmam benim. Abim vermem. Vermem.
Glorbo Frutto Drillo.
Vermem, vermem, vermem. Vermem onu. Glorbo Frutto Tribo lazım bana ya. Ablacığım, senin adın ne? Seni ben döverim.
Boneca Borbaloni Luli Loli.
Sen gördün. Ben o Glorbo Frutto Tribo'yu ama istediğim karakter var. Çaktırmayın. Hemen. Aldım. İstediğim karakteri aldım. Arkadaşlar, çıldırıyorum.
Cappuccino Assassino.
Ya of ya. Bana ver bir kere daha. İçine girer. İçeriye girer. Sen ne bakıyorsun? Senin ben döverim bak. Vermem bu karakterlerin bir tanesini bile.
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Çaktırmayın.
Glorbo.
Arkadaşlar, çaktırmayın. Glorbo Frutto Tribos'unu aldım. Arkadaşlar, aldım. Hadi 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 hadi. Aldım. Aldım vallahi de billahi de aldım. Aldım. Yes. Ve bir tatacağım. Bu haritadaki herkes vallahi keriz.
Brr Brr Patapim. Borbaloni Luli Loli.
Adamdan her şeyi çalın. Hop, ağlama, aldım parayı. Tamam, 35 tane o adamdan bir şey daha kapattı üstünü. Durucuk. Durucuk diye birisi var. Ondan Glorbo Fruttator'ı gibi boy aldım. O benden almıştı. Bekle, Şef Krabrakata.
Chef.
Oha, Şef Krabrakata. Kaç saniye var? 13. Ayrılamam. Şu çark. Hakkım yokmuş. 3, 2, 1, 0. 90 saniye.
Pluri Flura.
Odin adam Nubini pizza ile doldurmuş dükkanı. Neyse, bir tane hayrımız olsun, alak. Çok komik. Bir Nubini pizza için üstünü kilitliyor ya. <laughs> En güçlü karakteri şu an bu.
Brr brr patapim.
Brr brr patapim brr brr patapim. Şimpanzini bananini ta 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 tum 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 sahur. Yanlış dedim. Şef Krabrakadabra'yı alır mıyız? Herkesten bir şey alıyorum bugün.
Chef Crabracadabra.
Çok ballıyım.
Trulimero Trulicina.
Oha, adamdan aldım. Ay kızdan. Durucuktan her şeyi alacağım.
Borbaloni Luli Loli.
Param yettiği kadar.
Perochello Lemonchello.
Şu an bunun aralarından en güçlüsü. Abi, abi, lan lan, abi, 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 senin ben ağzını burnunu kıracağım. Sen de al vermem ki.
Cappuccino assassino.
Sen. Coco Fanto ile Fanto. Coco Fanto ile Fanto. Onu alamam, param yetmiyor. O kadar param var mı diye bakacağım.
Coco Fanto Elefanto.
Coco Fanto ile Fanto. Onu ben alacağım o kadar param olursa.
Fluri Flura.
Ya of ya. Ya ya of ya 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 of ya.
Talpa di ferro.
Cappuccino assassino. Kapı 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 cappuccino assassino. Aa, adamdan bir şey alalım. Bugün ballı çıktım he. Ne vuruyorsun abim? Abim. Abim bir vurma. Gözünü seveyim bir vurma. Kapı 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 kapıcı.
Cappuccino assassino.
Sen ne karışıyorsun lan? Sen ne karışıyorsun? Ben de sana vurayım. Sen ne karışıyorsun?
Cappuccino assassino.
Ya ne vuruyorsun ya? Senin dükkanın mı? Senin basen mi?
Cappuccino assassino.
Vurdurmam. Vurdurmam. Vermeyeceğim. Ah, ne oldu? Ne oldu? Çaldın mı? Ne oldu? Çaldın mı? Diğerlerini de çalacağım. Hatta senden çalacağım. Adı ne? Adı ne biliyorum. Nerede? Basen? Aha, benimki açıldı.
Trippi troppi.
Oha adam. Oha adam da şey oldu. Oha. Adamın bomboş. Hiçbir şey yok.
Tung tung tung.
Ta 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 sahur. Arkadaşlar, ben bu aralar Minecraft'a taktım. Hatta yeni bir Minecraft videosu çıkartacağım. Bloklar var küçük. Ondan ev yapıp manyetik bloklar bu arada. Onlardan ev yapıp gece hayatta kaldırmayı deneyeceğim. Part 1'i part 2'si. Kaç bin parti gelir onun bilmem. Her seferinde değişik değişik evler yapacağım. Şu an çok heyecanlıyım gelecek diye. Aha, basesi açık. Durucuk'un basesi açık. Bunu o adam yüzünden alamam. Sen ah tamam. Dükkanın sahibi vurabilir. Tamam. O karışabilir. Yine bana vuran o adam sandım.
Trippi troppi.
Biraz bir şeyleri satalım. Şu patapim çok şey. Bu daha uzun. Şef kabrakadabra kalsın. Sen de git bakalım. Tamam. Bunlar da bir için frigo kapelleri satmam. Arkadaşlar, 2 dakika bir şey bakmaya gitmiştim oyunda.
Borbaloni luli loli.
Ay, Burbaloni'yi daha yeni sattım. Niye alayım?
Luli loli. Borbaloni luli loli.
İstemez, ben geç.
Berry berry bicus dicus bombicus. Berry berry bicus dicus. Berry Bombicus.
Ay, bu daha azmış. Al al. İstemem. Ya istemiyorum, istemiyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar, bak senden gitti. Gitti, bir şey gitti. Frigo kamera gitti. Arkadaşlar, ben bu çocuğun ağzını burnunu kıracağım.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Aldı. Eymen, Eymen misin? Teğmen misin? Teğmen misin? Teğmen misin? Git. Seni ayağa bile kaldırmayacağım oğlum. Oğlum senin ben. Adam ne treni?
Cappuccino Assassino.
Nasıl koşuyor?
Trulimero trulicina.
Turmino Turcina. Cappuccino assassino.
Bir şef kadar burayı da satacağım. Şimdi disco. Güç gezinelim biraz. Bak şunu şuradan bir çalmak istiyorum abi. Oh canıma değsin. Ay dur.
Cappuccino assassino.
Benimdir ulan o. O benimdir ulan. Sıcakta geldim. Bunlar Frutto Tribo'yu vermem. Hayır. Geri alacağım.
Glorbo frutto drillo.
Arkadaşlar. Onu almasın adam geliyor.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Burada böyle yapmış gibi yapayım. Tamam, geleceğim oraya.
Brr patapim.
Erdem sen bir git. Erdem seni ben döverim. Hatta sen göreceksin, bekle. Bekle bekle. Elmas tokatı bir alalım. Gel bakalım Eymen. Ay, Erdem pardon. Ben sana geleni döveceğim. Aa, demek burada saklanıyorum. Bana pusu kuruyorsun. Yemezler adamım. Tamam hemen gidip alsam gelsem. Kapattım. Arkadaşlar 14 saniye koşacağız direkt, tamam mı? Bunu kapatıyorum basemi. Basemi kilitledim, tamam. Glorbo Frutti Tribo'yu alıp kaçacağız. Altın alacağım hatta benden çaldığını.
Chef Crabracadabra. Cappuccino assassino. Glorbo frutto drillo. Crabracadabra.
Hop! Ya!
Crabracadabra. Chef Crabracadabra.
Alabilir miyim?
Chimpanzini bananini. Rhino Tosterino.
Rhino Tostarino. Rhino Tostarino. Benim, benim, abim benim. Neyse al ya.
Rhino Tosterino.
Arkadaşlar ne güzel Global Fruit Tribal vardı.
Rhino Tosterino.
Arkadaşlar ben en güçlü karakter Odin Din, Din sanıyordum. O değilmiş.
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
Bir yeni güçlü karakter eklenmiş. Şu sondakini almak çok isterdim. Nasıl bir şey hiç görmedim.
Ballerina Cappuccino. Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
Rhino benim. Rhino Tostarino benim.
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
Aman sizin olsun.
Rhino
Tamam sizin olsun, istemiyorum. Ya, Glorbo Frutti Tribo var. Abi Erdem.
Orangutini
Erdem sen onu alacaksan ben alayım bu sefer.
Glorbo Frutto Drillo.
Glorbo Frutti Tribo. Erdem. Bu sefer vermem Erdem. Yemezler. Git. Gel bakayım bu sefer Glorbo Frutti Tribo'yu al. Nasıl vereceğim? Sen ne?
Berry berry bicus dicus bombicus.
Git Oyunda birlikte göreceksiniz. Arkadaşlar oyunda birlikte Odin Din Dun varsa çok kolay çalacağım. Klonumu böyle koyacağım. Burası açılmıyor diyorum. Klonumu koydum. İçeri klonum girdi. Çıkabilir de girebilir de klonunuz.
Cappuccino assassino.
Sonra oradan kendinizi de götürebiliyorsunuz. Klonu alıyorsunuz. Ve hop geliyorsunuz. Böyle çalıyorsunuz. 25 saniye var daha. Tat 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 sahur. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor abi?
Trulimero
Aa! 3, 2, 1, 0. Hadi bay bay. Hemen şunu bir kilitleyelim tabii. Oha! Oha! Yeni karakteri almış.
Klonum olsa şuradan koyacaktım, alacaktım onu. Of.
Bombardiro crocodilo.
Bu Martino Krokodilo mu? Hani? Aa, aa, bu Martino gitti. Bu Martino gitti. Aa, ben de, ben de, ben de.
Bombardiro crocodilo.
Hayır, ben de.
Bombardiro crocodilo.
Krokodilo bende.
Bombardiro crocodilo.
Ya. Arkadaşlar, geçen gün arkadaşımla oyun oynuyorduk. Odin Din Dun burada önümüzde geçti. Dibimizdeydi. Ben burada oynuyordum. Arkadaşım şu taraflarda geziniyordu. Geçti, ben bağırıyorum. Koş, Odin Din Din Dun çıktı diye. İkimizin de parası yetmedi, alamadık.
Bambini crostini.
Başkası aldı, sonra da oyundan çıktı ya. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar, seviyorum. Bay bay. Bu seri yani part 4 bu kadardı. Part 5'te görüşürüz.